Efendim son olarak bu Ukrayna konusuna tekrar dönmek gerekirse bundan bir şekilde etkilenen ülkeler arasındayız. Nereden derseniz Karadeniz'deki mayınlar, başıboş mayınlar. Bununla ilgili konular gündeme geldi mi bugünkü toplantıda?
Biz bildiğiniz gibi başlangıçtan itibaren bütün zamanlarda Karadeniz'de sükunun, istikrarın sağlanması bakımından, barışın sağlanması bakımından ilkeli bir şekilde davranmaya devam ediyoruz. Nitekim en son bu Ukrayna-Rusya Savaşı çıktıktan sonra da biz Montreux'un on dokuzuncu maddesi çerçevesinde boğazlarımıza herhangi bir şekilde geçiş olmamasını bütün taraflara ilettik. Ve şu ana kadar da herhangi bir şekilde boğazdan geçiş olmadı. Dolayısıyla biz e, e, bu bölgede barışın ve istikrarın korunması bakımından bu e, Montreux Sözleşmesi'ne uyulmasını, bütün tarafların buna uymasını biz e, açık ve net bir şekilde talep ettik. Bu çerçevede ilgili ülkeler de bunlara uyduklarını gördük. Bu bölgesel sahiplik ilkesinin kullanılması lazım ve böylece e, istikrarın sağlanması lazım. Herhangi bir şekilde Karadeniz'in bir stratejik rekabet alanına dönmemesi lazım. Bu döndüğü takdirde bunu çok e, ciddi bir takım yansımaların olabileceğini, orada alınabilecek herhangi bir yapılabilecek bir hareketin, alınacak bir herhangi bir tedbirin maksadı ne olursa olsun yanlış anlaşmalara sebebiyet verebilir. Yanlış algı da süratle bir e, tırmanmaya sebebiyet verebilir. Gerilimi arttırabilir. Buna meydan vermemesi konusunda bütün taraflara biz e, bildiklerimizi, tekliflerimizi, değerlerimizi yaptık ve şu anda gayet güzel gidiyor. Bunu bu şekilde devam etmesinden yanayız biz. Burada tabii mayın konusu var. Bu mayınlarla alakalı geçtiğimiz günlerde bazı bilgiler geldi. Bazı rakamlar çıktı. Yani bu dönemde ciddi çok farklı bilgiler basında görülmekte, beyanlarda bulunulmakta. Onun için bütün bu gelen bilgilere, raporlara dikkatli yaklaşmak gerekiyor, ihtiyatlı yaklaşmak gerekiyor. Bu manada birçok sayıdan bahsedildi mayından. Fakat şu ana kadar üç mayın tespit edildi. Bunların üçü de emniyetli bir şekilde, güvenli bir şekilde bizim arkadaşlarımız tarafından tahrip edildi, imha edildi. Ve şu anda da bizim mayın avlama gemilerimiz, helikopterlerimiz, deniz karakol uçaklarımız ve S A S timlerimiz teyakkuz halinde. Ve şu anda İstanbul Boğazı'nda yakından gözet, oraya radarlar koyduk ilaveten. Bu giriş çıkışı kontrol edip herhangi bir sürprizle karşılaşmama bakımından ilave bir tedbir olarak şu anda İstanbul Boğazı'nda herhangi bir e, trafikte sıkıntı olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu mayınla mücadele konusunda e, arkadaşlar e, bizim e, silahlı kuvvetlerimizin, Türkiye'nin gerçekten çok ileri düzeyde bir kapasitesi var. Dolayısıyla biz bunlarla e, her anlamda mücadele edecek durumdayız. Hem tespit hem imha konusunda yeterli hem unsurlarımız var, birliklerimiz var ve ayrıca teçhizatımız var, araçlarımız var. Dolayısıyla herhangi bir e, ihtiyacımız söz konusu değil. Sadece bizim kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak değil, bunun ötesinde e, dostlarımızın, müttefiklerimizin, komşularımızın da mayın konusundaki ihtiyaçlarını karşılayabileceğimizi hem kendilerine hem de genel olarak e, umuma bize açıklamış bulunuyoruz.
Efendim, iki gün önce Pençe Kilit Harekatı'nın yapıldığı sahadaydınız. ZAP'a on kilometre mesafede bilgi aldınız, briefing aldınız. Dün de şehitlerimize yönelik açıklamalar oldu. Nedir acaba efendim bu operasyondaki son durum?
Şimdi e, biz orada geçenlerde gittik arkadaşlarımızla beraber sınırda arkadaşlarımızdan, bizzat oradaki faaliyetleri, operasyon yöneten arkadaşlarımızdan, tümen komutandan ve Tugay komutanlarından gerekli bilgileri aldık. Orada arkadaşlarımız yüksek bir moralle, yüksek bir motivasyonla faaliyetlerini sürdürmektedirler. E, zor arazi koşulları, zor iklim şartları. Buna rağmen arkadaşlarımız büyük başarıyla bu operasyonu sürdürüyorlar. Şimdi e, tabii orada çok ciddi sayıda mağara var, çok ciddi sayıda el yapım patlayıcılar var. Bunların doğurduğu risk ve tehditler var, tehlikeler var. Buna rağmen e, arkadaşlarımız buradaki el yapım patlayıcıları bulmak ve imha etmek suretiyle, mağaraları temizlemek suretiyle yoğun bir çalışma içindeler. Oradaki teröristlerin barınakları, sığınakları, inleri, mağaraları çok şükür e, tek tek tahrip ediliyor. Tek tek ele geçirildi. Bunlar hepsi temizlendi, temizleniyor. Ve bu faaliyet devam ediyor. Bu faaliyet devam ederken şu ana kadar elli yedi terörist etkisiz hale getirildi.